Abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Vallahi geldik, Mandalin e, Fest'teyiz şu an.
Fest. Mandalin Fest'te Mandalin tadında tadında e, Instagram hesabını düzenlediği Mandalin Fest'teyiz.
Kim düzenliyordu bunu? Mandalin tadında.
Burada Gencer Karavan olarak bir, iki, üç karavan var. Erdal da sağ olsun bizi ziyarete geldi.
Abi ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor? Ne zaman aldık, verdik biz sana karavanı?
Yaklaşık üç ay oldu. Haziran'ın ortasında teslim aldım.
Nasıl gidiyor abi peki? Festivallerde vakit geçiriyorsun sonuçta. Yani görüyorum seni.
Hı hı.
Çok fazla vakit geçiriyorsun.
Oldukça katılmaya çalışıyorum. Festival dışında da karavanda boş zamanım olduğunda karavana geçip en ufak bir yerde gideyim, evde kalacağıma bile karavanda kalayım diye kullanıyorum ve çok keyifliyim açıkçası. Hani çalıştığım zaman geleyim karavanda çalışayım, boş zamanımı geçireyim. Keyif, daha çok keyif almaya başladım. Karavan büyüdü, kalitesi arttı, yaşam kalitem arttı. Evde yaşadığım konforu burada bulabiliyorum.
Süper.
O rahatlığı yaşıyorum.
Peki şey sormak istiyorum. Mesela karavan, evet şu an ev konforunu yaşıyorum diyorsun ama mesela şu olsa daha konforlu olurdum veya şu evet fazlaymış dediğin bir özellik veya bir donanım var mı?
Şu olsa akümü büyüteceğim. Kış için, kış hazırlığım için e, akümü büyütmem gerekiyor.
Yazın yetiyor.
Yazın fazlasıyla yetiyor. Bir eksiğim yok, fazlam da yok. Bence ben biraz detaycıyım biliyorsun. Olması gereken, ihtiyacım olan her şeye sahibim.
Sen
Ben ilk başladığım andan itibaren Erdal'a şunu yapalım, bunu böyle yapalım. Bir Onur Usta'yla beraber karavanın içine etiketleyerek bunu şöyle yapalım diye her noktaya etiket koyarak geldik bu noktaya kadar ve üç ziyarette, üzerine üç ziyaretle beraber artık benim istediğim, tamam her şey olması gerektiği gibi oldu dediğim. Sizin de çok başınızı ağrıttım.
estağfurullah.
Ee, çok şey yaptım, çok isteklerim oldu. Ama bence olması gereken noktaya geldiğini düşünüyorum bu karavanın.
Biz de bu arada bu festivali de şeyden, yani Cihan Bey, aa Erdal hani böyle ben geldim bir yerdeyim, bir beş yirmi daha var burada, haberin olsun, buraya gelmişler diye söyledi. Ben de hani merak ettim kimler var kimler yok. Bizim burada dördüncü karavanımız galiba.
Ocak ayında mıydı?
Ocak ayın, Ocak yedi on beş arasında tüyap Fuarı'nda Karavanist Fuarı diye geçiyor.
Hı hı.
Orada iki tane beş yirmi farklı layout'lu, pardon özür dilerim beş doksan. Gene bu beş yirminin farklı layout'u olan işte Ranzel dediğin o versiyonu. Gene dört, dört altmışımız vardı bizim, hatırlıyorsun, o Inception model.
Hı hı. Hı hı.
Onun e, kabuk tasarımında değişiklikler yapıldı.
Hı hı.
Yani aslında ciddi anlamda modeller üzerinde hem üstünde değişiklikler var hem de iç layoutlarında farklı, e, farklı kitleye hitap edebilecek farklı dizimler, işte, e, Kişiye özel e, oluşturduğumuz e, farklı böyle dizilimler mevcut.
Farklı dizilimler yap. Hı hı.
Çıkacak yani.
üç altmış nasıl gidiyor?
Duyurusu yapılacak.
üç altmışa talep var mı?
Ya üç altmış bizim en çok satar dediğimiz ama hiç satmayan modelimiz.
Zaten.
İtiraf ediyoruz burada yani.
Ama yedi yüz elli kilo üstü olduğu için bir avantajı.
Herkes de biliyor bunu. yedi yüz elli kilogram üstünde, e, yedi yüz elli kilogram altında olmasının, e, vermiş olduğu avantajlara tabii ki de sahip değil.
Hı hı.
Ama bir Avrupa standartlarında, e, yurt dışına çıkabilen, girebilen, istediğiniz yere girebileceğiniz bir hafta sonu karavanı bu aslında.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yedi yüz elli kilogram altında bir karavan kullanıyordun. Şu an üstünde bir karavan kullanıyorsun.
Hı hı.
Arasında seni uğraştıran veya seni yoran bir şey var mı? Bir şey oldu mu? Veya işte ekstra ya ben bununla bununla uğraşıyorum. Bu sebepten işte yedi yüz elli kilogram altında bir karavanım olsaydı daha iyi olurdu diyor musun?
yedi yüz elli kilo altı boyut açısından, özellikle kuyruk uzunluğu açısından birazcık daha rahat, e, hareket imkanı veriyor. Bir de boyut ağırlıktan bağımsız, boyut büyüdüğü zaman yan rüzgarlarda bu biraz daha fazla etkileniyor. Çünkü ortalama on metrekare boyunda bir yelken gibi düşün arkanda çektiğin.
Hı hı. Şimdi sözünü bölüyorum.
E,
E, dört buçuk metre dört yirmi e, yapıp yedi yüz elli kilogram altında üretim yapan hem yerli hem de ithal firmalar da var bu arada. Yani
teoride yedi yüz elli kilo altı.
ya evet, a-, tamam, karavan kendisi yedi yüz elli kilogramın altında kalıyor. Evet, sen depoyu doldurmazsan veya işte yük koymazsan ya bir şekilde altında kaldığını varsayalım ama gene de dört metre bir karavan yedi yüz elli kilogram altında kalabiliyor.
Akü koydun, güneş paneli koydun, zaten sekiz yüz elli kilo.
O zaman senin söylediğin şeyler de aslında pek geçerli olmuyor.
Hı hı.
Yani evet, yedi yüz elli kilogram, ya şu şekilde müşteri şuna bakıyor. yedi yüz elli kilogram altı, ben uğraşır mıyım? Bununla işte vergi çıkar mı bana? İşte ne bileyim ruhsatımla uğraşır mıyım? İşte
Tek yıllık muayenem var. Ee, normal şeyden farkım tek yıllık muayenem var ve, e, bunun avantajı, e, daha rahat, genişlik olarak daha keyifli, e, şey yapıyorsun, yaşıyorsun. Ben bu, e, bu karavanı Beylikdüzü fuarında, e, ilk görüşmüştük sizinle. dört altmışa bakmıştım. dört altmış Inception'a baktım. Bir önceki üç yetmiş beş karavanımdan sonra. Baktım dört altmış mı beş yirmi mi? Zaten üzerine koymak istediğim aksesuarlarla beraber La La Land serisine denk gelmişim.
yani
Ee, ha dört altmış ha beş yirmi. Hepsi zaten B E sınıfı ehliyet gerektiriyor. Hepsi yedi yüz elli kilo üstü. O zaman neden beş yirmi olmasın? Çünkü uzun süre kaldığın zaman içinde şu gardırobun büyüklüğü, işte oturma alanındaki genişlik ferahlık hissi veriyor ve daha rahat kamp yapma, daha mutlu olmanı sağlıyor bence.
ben merak ediyorum. Tabii biz de kullanıyoruz. Benim yorum yapmam çok doğru olmaz ama sen bu karavanı hafta sonu karavanı olarak kullanabilir misin?
Kullanırım. E, çünkü çekme karavan olduğu zaman her halükarda arabaya bağlıyorsun. Her hal-, halükarda ayaklarını açıyorsun gittiğin yerde. Yerleşme şeyin aynı. Sürecin aynı. Tek handikapı dar yerlere girmekte. Boyuttan dolayı bir şeyim var ama yedi yüz elli kilo altı veya üstünün verdiği bir şey değil, boyuttan kaynaklı. Onun dışında hafta sonu karavanı, uzun süreli karavan her şekilde kullanırsın. Süreçlerin aynı. O yüzden kısa süreli ve uzun süreli karavan kullanımında ağırlığın bir handikapı yok ama boyut birazcık gitmek istediğin yerlere göre. Mesela ben eski karavanımla Darlık Barajı'nın çevresine girebilmiştim. Bununla giremem. Ufak karavan Kuyruk uzunluğuna dikkat etmek gerekiyor. Rampalara çapraz girmek gerekiyor. Hı hı. Dikkatli bir eğim analizi yapmak gerekiyor. Ve dediğim gibi boyut büyüdüğü zaman yan rüzgara dikkat etmek gerekiyor.
Çok fazla vakit geçiriyorsun karavanın içinde ama gerçek anlamda ben buraya taşınmak istedim dedin.
Hı hı.
beş yirmi yeterli olur mu?
Yaşarım. Ben bunun içinde su aldığım, kışın da elektrik ihtiyacım olur olmaz bilmiyorum, daha kış geçirmedim ama su aldığım sürece ben bunun içinde yaşayabilirim. Yani aksesuar olarak fırınım var, ocağım e, zaten standartta var. Turuma kombim ısıtma ve su ısıtma için e, duş ve bütün ihtiyaçlarım için yeterli. E, beş yirminin içinde yaşarım.
Çok güzel.
İki kişi yaşar yani.
İzolasyona ne diyorsun?
Seferihisar'da e, festivale gitmiştik. Hatta sen de geldin oraya. Dışarısı çok sıcaktı. Ve bu kara biz içeride oturalım dedik. İşte Gencer'in kasa üreticisi olmasının bana avantajı diye düşünüyorum. Dışarısı yanarken otuz altı otuz yedi derece, ben içeride yirmi sekiz derecede oh biraz rahatlayayım diye içeri girdim. O açıdan e, ısı izolasyonu özellikle sıcakta benim için bir avantaj oldu. Kışın da göreceğim.
Erdal, şunu iyileştirseniz daha iyi olur. Gerçi sen bunu iyileştire iyileştire bu hale getirdin ama hani daha sonra da sonuçta sen bunu kullanıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Evet, bitti. Bir süre sonra geldin, evet şu ihtiyacım var bunu da yapalım dedin.
Hı hı.
Bir süre sonra geldin, evet bu ihtiyacımızı da çözelim dedin ama artık final noktaya geldik yani senin adına.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra ben bunu eklesem olur mu? Ya da şunu siz daha iyi yap, yaparsınız, bunu böyle yapsanız daha güzel olur dediğin bir şey var mı?
Benim buna bu saatten sonra ekleyeceğim bir Up dört kaldı. Yani ben çok beraber eklemeler yaptık, değişiklikler yaptık. Bu karavanda artık hani şu da değişsin diyebileceğim bir şey bence artık kalmadı.
Yani bunları sizden duymak da tabii bizi mutlu ediyor. Ki festival hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani genel olarak böyle bu tarz festivaller
Ee, karavan festivalleri bu kültürün artması açısından veya e, karavan kültürünün gelişmesi açısından
nasıl peki, ilerliyor muyuz? Ne durumdayız? Neredeyiz sence? Hangi noktadayız?
maalesef çok kontrolsüz sayıda karavan arttı ve e, bilinçsiz karavan kullanıcısı da çok fazla ve bu atıyorum kirli suyunu dışarı döken bir karavancı kitlesi olduğu zaman bu genel olarak dışarıdan karavancılara tavır alınmasına neden oluyor. Gencer'in Avrupa seviyesinde bir karavan üretiyor olması daha uzun süre bu kaliteyi koruyabileceğini şu anlık bana hissini veriyor. Daha üç dört aydır kullandığım için söylüyorum. Bundan önceki karavanım iki sene kullandım. Şasisinde e, galvaniz daldırma bir şasiydi. Yerli üretimde paslanmalar başlamış. iki yıl sonunda ben paslanmaya başlamış bir şasiyle sattım o karavanı. Avrupa seviyesine e, de bir karavanı yerli üreticinin üretiyor olması da çok güzel bu noktada. Ve bu karavanın bana, ben hep söylüyorum, ben buna e, gerçekten istediğim şekilde bir dizayn yaptım. Her şeyini U S B'sinden işte aspiratörüne kadar her şeyini ince ince detaylandırdım. Uzun süre ben bu karavanı beş yıl on yıl kullanacağım gözüyle bakabiliyorum. Ama diğer üreticilerde, şimdi ben de isim vermeyeceğim ama çoğu yerli üreticide bunu başlangıç için alırım, bir iki sene kullanır, ondan sonra bir üst seviyeye çıkarım imajı oluyor. Giriş seviyesi karavanı. Ama ben Gencer'in hiçbir zaman giriş seviyesi olduğunu görmedim. Hep Avrupa ile e, başa baş giden, o seviyede üretim yapan, o sürede, seviyede kaliteli malzeme, işte Thetford'un ocağını, E, Thetford'un, e, fırınını, buzdolabını kullanan, mobilya kalitesi olsun, aksesuar kalitesi olsun, Avrupa ile baş eder veya başa baş giden bir, e, seviyede üretim yapmış olması yaptığın yatırımın uzun vadeli olacağı hissini veriyor. Ben şu, bu kalitede kullanan aksesuarla aynen
Kimsenin şu an e, çöpe atacak parası yok açıkçası. Para veriyoruz, bir e, bir şey alıyoruz ve bu aldığımız şey aslına bakarsan yaptığımız şey basit bir şey değil. Dışarıdan basitmiş gibi gözüküyor ama yürüyor sonuçta bu.
yürüyor sonuçta, koyduğun şey hareketli.
Hareketli bir mekanizma aslında, bir araba, motoru yok bunun sadece.
Hı hı.
E, ciddi bir iş var burada ve bu, bu işi ciddiyetsiz yapmak doğru gelmiyor. Sonuç olarak beş yirmi güzel diyorsun.
beş yirmide yaşanır.
Evet.
Tatil yapılır. Ben evden çıkıp ben bu akşam karavanda kalacağım deyip limana gidip orada kalıyordum. O keyfi de yaşadım. Dediğim gibi farklı sürelerde farklı, e, amaçlarla rahat edebileceğim. Ç-, ofis, mobil ofis olarak da kullandım. Ben burada toplantılarımı da yaptım. Tatilimi de yaptım. Küçük, evet, hareket kabiliyeti biraz daha fazla oluyor ama konfor arıyorsa kullanıcı büyük karavan çok rahat. Motokaravan kullanan arkadaşlarım var. Bu çok küçük olanları da var. Ducato olanları da var.
Hı hı.
Hepsi geldiği zaman hani şu ferahlık bizim hiçbir semi alkovanlı'da da dönüşüm yapılmış Ducato'larda da bu ferahlığı bulamadıklarını söylüyorlar.
Yok. Olmuyor. Ya motokaravanın tabii al- alıcısı, kullanıcısı, hastası başka.
Hı hı.
Çünkü o, o yani o olay tamamen farklı bir olaya geçmiş olay ama bu çekme karavanlarda evet ben bunu çektim, ev olarak kullanabilirim, ofis olarak kullanabilirim, tatil amaçlı kullanabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bence beş yirmi doğru bir metrajmış aslında.
Evet, çok rahat. Ee, çekme karavanın bana göre motokaravanı avantajı şu. Ben daha önce de bunu yaşadım. Karavanı bir yere bırakıp Fethiye'deydik. Marmaris'e konsere gittik geldik. Motokaravanın arkasına ayrı bir motor ekleniyor ama şehir değiştiremezsin onunla.
Değiştiremez.
Ancak yandaki markete gidersin, e, ihtiyaçlarını alır geri gelirsin.
Onun için motokaravanlarda genellikle arka taraflarındaki o düşüm kısmına ya motor ya işte, e, herhangi bir bisiklet koyabilmek için bir yer oluyor.
Hı hı. Bisiklet.
O da ciddi bir aslında şey kaybı arabada, e, karavanda yer kaybı olmuş oluyor.
Aynen. Hı hı.
E, ağırlık eklenmiş oluyor.
Ya da ağırlık eklenmiş oluyor şasinin üzerine. Ama zorunlu.
Arkanızda bir ağırlık var. Ama zorunlu, mecbursunuz çünkü karavanınızda sürekli her yere gidemezsiniz.
En basiti ekmek almaya, e, şehir merkezine gideceksin.
O büyüklükteki bir karavanla. Gidemezsiniz.
Her zaman yürüyebilecek mesafede olmuyorsun. Çok basit bir örnek vereyim. Bozcaada'da karavanı olduğu yere bırakıp katlanır bidonla su doldurmaya, e, merkeze gittikten sonra suyumu doldurdum. altmış litre suyla geri gelebildim depomu doldurmak için ki ben de biliyorsun yüz yirmi litre depo var.
Evet. Free kampçısın bu arada sen de.
Ben free kampçıyım. Ben karavan kampı, e, kamp alanı sevmiyorum. yüz yirmi litre depom var ama iki kişi kamp yapınca illaki su ihtiyacı oluyor.
Hı hı.
Ve bu yedi güne, e, yayılmış bir tatil olunca su doldurup gelmem daha kolay oldu.
Hı hı.
Merkeze gidip gelmem çok daha kolay oldu. Böyle avantajları var. Dezavantajı ne? Toplanmam zaman alıyor. Araçla birleştirmem veya çekmem birazcık daha yavaşlayabiliyor, şeylere.
Mover olduğu için e, bağlantım biraz daha kolay ama e, işte tent açması, işte sandalyeleriydi, kurulma olayı.
Kolay ama aynen. En azından ayaklar var.
Evet.
Dört tane ayak kapatmam gerekiyor.
Hı hı.
O birazcık zaman alıyor. E, yolda evet, Up four birazcık daha konforu artırıyor ama ben de onu şundan taktırmayayım diyorum.
Up for'da bunun için diyoruz biz. <laughs>
Birazcık hareket edeyim. Yerleşirken evet bir kol çalışır.
Bu arada Up for'u da istersen açıklayalım. Hani bilmeyen e, kullanıcılar olabilir.
Hı hı.
Up for'u sen daha iyi. Sen bu işlerin kitabını yazdın zaten.
Çok inceledim, çok video izledim.
Yani ürünü almadan sen ilk önce e, kılavuzunu okuyorsun. <laughs> Ondan sonra ürünü almaya karar veriyorsun.
Evet, evet. Up four ayakların e, ön pilot tekerle dengeye ayarladıktan sonra dört tane ayağın otomatik olarak açılmasını, önce önler sonra arkalar açılmasını sağlayan ama dengeyi sağlamayan bir sistem. Dengeyi önce ön pilot tekerle e, kullanıcının ayarlamış olması gerekiyor.
Hı hı.
O kriko koluyla dört tane ayağı açmayı ki birazcık daha kolaylaştırmak için matkap, şarjlı matkap kullanıyoruz. E, çok tavsiye edilmiyor.
Tavsiye edilmiyor.
Onu da söyleyelim.
Yani şöyle, a, yani şimdi karavan şey şasi üreticisi diyelim e, Alko'nun.
Alko'nun tavsiye etmediği bir şey.
Biliyorsun biz Düsseldorf'taydık.
Hı hı.
Ondan sonra da Hannover fuarındaydık. Bu iki fuar, bir tanesi zaten e, üst yapı fuarı, bir diğeri de e, şey karavan fuarıydı.
Hı hı.
Bu şasenin üreticisi bunun doğru olmadığını söylüyor.
Doğru.
Yani bunu bozarsın, yapma, tavsiye etmiyoruz, bunu kullanmayın diyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz bunu ısrarla kullanmamız ne kadar doğru olur? Veya burada bir problem çıktığı zaman üreticiye veya işte şasi üreticisine veya karavan üreticisine gelmek ne kadar doğru olur bilemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya bunlar için farklı farklı sistemler geliştirilmiş.
Hı hı.
Bunları kullanmakta fayda var diye düşünüyorum.
Ee, bu noktada senin bana bir e, önerin olmuş ilk karavanı alırken, konfordan bahsederken fırın.
Hı hı.
E, fırınsız karavan olmaz demiştin.
Ah,
İyi ki de söylemişsin. E, fırınsız karavan olmuyormuş.
evet.
E, ben çok fazla yemek yapabilen bir adam değilim. Şu anda Migros'tan bir tane e, pi- donmuş pizza alıp buraya atıp e, işi bitirebiliyorum.
Atıp bitiriyorsun.
Veya e, bir donmuş börek alıp yarın sabah kahvaltıda börek yiyebilirim.
Evet. Gerçekten de cidden işlevsel olarak e, çok e, işlevli, çok hızlı ısınması, çok hızlı pişirmesi falan gerçekten ben de hani kendim de tecrübe ettim, kullandım, yedim ve e, mesela köfte yapıyorum falan.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Evde yaptığım fırınla burada yaptığım fırın arasında fark var çünkü bu gazlı, o elektrikli e, lezzet olarak tamamen farklı.
Evet. Gazlı. Kesinlikle katılıyorum.
Ve fırın değil de böyle e, aslında daha farklı, ne bileyim buna bir isim verebilirler mesela bu gazlı fırın.
Gazlı barbekü belki gibi adlandırılabilir.
Gazlı barbekü mesela. Aynen. Çünkü tadı kesinlikle fırın tadı gibi değil.
Hı hı.
Başka bir tat yani.
İlk Sapanca fuarında köfte yapmıştınız.
Yapmıştık.
Oradan zaten e, hatırlıyorum ve e, düşünüyor, düşünen kullanıcılara e, kesinlikle fırın almalarını öneriyorum.
Aynen. Evet.
Olmazsa olmaz bence. Yani şurada e, bir dolap alanı kaybediyorlar ama e, çok da fonksiyonel bir şey kazanıyorlar.
Evet.
Zaten bu karavanda dolap kısıtı yok. Benim dolaplarımın büyük ihtimalle üçte biri doludur ki çok eşyam var. Olması gereken bir aksesuar diye düşünüyorum. Aksesuar da değil, gereklilik, donanım.
Donanım. Aynen. Kesinlikle. Abi çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok güzel de ağırladın bizi.
Ben teşekkür ederim.
Ziyaretin için.
Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Bu kalitede üretmeye devam edin. Üzerine muhakkak koyuyorsunuz ama başladığınız nokta ve şu anda olduğunuz nokta bir Türk üreticinin ne kadar doğru, ne kadar düzgün iş yapabildiğini ve ne kadar Avrupa'ya biz bakın biz bunu üretebiliyoruz diyebildiğini gösteren bir seviye.
Hedefimiz o.
Üzerine koyarak gidiyorsunuz. Dizilimleriniz, şu dizilim bence altın dizilim denilen bir dizilim olmalı. beş yirmi U Y. Benim için C A Edition.
<laughs>
Bu seviyede üretmeye devam edin. Zaten karavan kullanıcıları biraz önce kontrolsüz şekilde arttığını söyledim. Mevcut giriş seviyesi karavanlarını geliştirmek ve, e, iyileştirmek istediği zaman zaten yönelecekleri nokta bu karavan olacak. Buna inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sizleri de bu tarz festivallere bekliyoruz. Bence gelin. Ee, çok keyifli olacaktır herkes için. Hem kendi çevreniz gelişir, network ağınız gelişir. Farklı modeller. Bu arada Cihan Bey de geliyor buralara.
Hı hı.
Bizim dışımızda bir sürü firmanın e, ürününü görüyor aslında. İthal, yerli, o, bu, farklı şeyler.
Aynen. Çevremizde üç farklı üreticinin karavanı var şu anda.
Evet, hatta yerli de var, yabancı da var, ithal de var.
Yerli. Evet.
Hemen şurada bizim iki tane karavanımız da var. Yani var. Burada güzel network e, oluşturabilirsiniz, keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Bize de bekleriz fabrikamıza.
Gencer Karavan'a bence gidin bir fuarda, özellikle Ocak fuarındasınız.
Ocak e, yedi on beş Ocak iki bin yirmi üç tüyap Fuarı'nda.
Gidin görün.
Lütfen gelin, bekleriz.
Gidin görün. Ee, yeni dizilimleri ben de heyecanla gidip, e, görmeyi bekliyorum ve, e, geliştirmeler yaparsanız hangilerini benimkine uyarlarız diye de bakacağım.
Evet. <laughs> Direkt geçiririz onları.
Aynen, neyi ekleyebiliriz, neyi iyileştirebiliriz, güzelleştirebiliriz diye ben de heyecanla bekliyorum bu fuarı.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
İyi kamplar herkese.
Herkese iyi kamplar.